Junior bozoları getirdik arkadaşlar. Şimdi buraları düzenleyeceğim. Annesinin zincirini açacağım. Şu an yayladayız. Ee, oradaki dişi. Şuna üçü de erkek arkadaşlar. Bakın yavrular artık ayaklanmış. Şunu ağzı ağzı da fenaymış ya. Şu Oo, güzelmiş. Şu boynu beyaz olan. Şu arkadaki de güzel. Bakacağız ama tabi kafa mafa bayağı bunlar güzelmiş ya. Oo. Süper olmuşlar gerçekten. Bakın ben bunu alabilirim büyük ihtimalle. Kuyruğu da biraz yuvarlak, bozo gibi. Tabii ilerleyen zamanlarda iyice belli olur. Şu an çok ufaklar. Cesaretlerine göre belli edecekler kendini. Ama gerçekten tosun yavrusu gibi olmuşlar. Dayım çok güzel bakmış bunlar arkadaşlar. Şimdi sabah daha çok detaylı bir çekim yapacağım. Dişinin zincirini alayım üstünden. Şu ev, eve bıraktım böyle. Eski bir kullanılmayan bir ev burası. Gerçekten güzel. Şöyle alalım bir daha bakalım. Bozok. Adını Bozok koydum. Gerçekten yavrular efsane olmuşlar. Dayım çok güzel bakmış. Bu beyaza bakalım bir. Bir de şuna da bakalım bir. Aslan parçaları. Bayağı ayaklanmışlar. Kuyrukları falan da kaldırmaya başlamışlar. Bozok. Kurt aramaya başladılar hemen. Kurt aramaya başladılar aslanlar. <laughs> Ama kuyruğu muyruğu efsane bunlar. İlerleyen zamanlarda iyice sırtına vururlar herhalde. Bakıp göreceğiz. Tabii şu an çok ufaklar. Bir tane amcam alacak. Bir tane biz. Bakıp göreceğiz. Hangisi daha iyi oldu şu anda belli değil tabii. Ama yavrular çok güzeller. Beklediğimden üstün çıktılar yani. Tip olarak üstün çıktı ama karakter cesaret olursa nasıl olacak bilmiyorum yani. Gözüm bunda kaldı. Gel. Bozok. Gel bakalım. İnşallah güzel olacaklar. Şimdi zincirini alayım. Bozok gel oğlum. Seni seçtim Pikachu. Gel. Hırlıyor bir de. Bak bak. Şşş. Vay kerata vay. Vay kerata vay. Grrr. Bak bak nasıl hırlıyor arkadaşlar. Tabi bozo soyu ayrıcalık. Kuyruk muyruk efsane olacak ilerleyen zamanlarda.
İşimiz de sürüye geldi arkadaşlar. Şimdi benden korkuyor. Çünkü ben onu sabah kovaladım biraz. Dur kızım gel. Yavrularını niye bıraktın geldin peki buraya? Yavrularını köyde bıraktı arkadaşlar. Kendisi sürüye geldi. Yani dört beş kilometre var. İnşallah biraz sonra eve gider. Burada kaldıktan sonra tabii on beş yirmi gündür koyunları görmediği için çok özledi. Özgürce dolaşamadığı için. Şimdi sabah biraz kovaladım ama yine geldi. Belki burada biraz dolaşıp yeniden yavruların yanına gidebilir. Hadi git eve kızım. Hadi git. Hadi git artık. Yavruların acıktı işte arkadaşlar. Sürü sevgisi, koyun sevgisi, evlat sevgisinin önüne geçmiş resmen bakın. Burası köye beş on kilometre uzak bir yer. beş on kilometre değil de beş kilometre vardır. Yavrularını bırakıp sürüye geldi ama. İşte sürü sevgisi burada kendini belli etti. Şimdi burada inşallah biraz dolaştıktan sonra eve gider. Çok özlemiş çünkü böyle koyunları, gezmeyi, kurtları. Koş. Kızım. Sabah bayağı bir kovaladım arkadaşlar gelmemesi için. O yüzden ben de şu anda çok korkuyor. Beni görünce hemen kaçıyor. Hadi git eve. Koyun sevgisi böyle işte arkadaşlar. İçine işleyince daha çıkarmanın imkanı yok. Yavrular şu anda aç kalabilir. O yüzden biraz kovalayacağım. İnşallah eve gider. Sürümüz de burada böyle. Hadi. Eve git. Hadi. Git. Hadi git. Yavruların yanına kızım hadi ya. O yavrular da bayağı güzel olmuşlar arkadaşlar. Ben beklediğimden iyi olmuşlar. Şimdi akşam da gidip onları çekeceğim. Dişi bir eve yollayabilsek. Çok seviyor ya. Koyunlara böyle sürü, sürü gelmek için kendini parçalıyor resmen. Bundan sonra aslında sürü giderken bağlamak lazım bunu. Hadi. Biraz kovalasam belki bana küser filan belki. Çünkü duyguları gerçekten çok gelişmiş. Köpek deyip geçmemek lazım. Koyunlar için yavrularını bıraktı ya. İnşallah yavrularımız da güzel olur arkadaşlar. Yani umutluyum. Bakalım artık zaman içerisinde neler olacak. Dayım çok güzel bakmış. Sağ olsun ona da. Hadi git artık. Git. Bakın arkadaşlar aşağıdan kaçıyor. Gidiyor sürünün yanına. Dereye girip beni kandırmaya çalışıyor. Biraz kovalayacağım ya. Gitsin yavruların yanına artık. Yavruları şimdi şu anda acıkmıştı bayağı. Çünkü sabahtan beri benim yanımda. Biraz kızdım mı belki gider. Dereden hemen koyunların yanına gidiyor bakın.
Nereye gitti ya? Hadi git. Git eve. Eve git. Şşt, nereye? Ters tarafa gidiyorum. Git eve. Hadi. Biraz kızayım ki arkadaşlar morali bozulsun biraz. Gitsin. Hadi. Git. Hadi. Git. Eve. Kaybol hadi. Gideceğine umudum yok. Derelerden dolaşıp yine sürünün yanına geliyor. Hadi. Ben de ararım babam dili falan. Ee, yavrulara biraz süt versinler, belki içerler. Ama bence biraz dolaştıktan sonra gitmesi lazım aslında ya. Hadi. Çünkü ona kızdım da. Hadi. İnşallah böyle dereye girip gider arkadaşlar. Ama hiç umudum yok. O şimdi oradan dolaşıp yeniden sürünün yanına gelecektir diye düşünüyorum. Bakıp göreceğiz. Keş. Karlar da erimeye başlamış arkadaşlar. Tek tük kar kaldı böyle. Bir eve yolladım arkadaşlar. Koyunlarımızı da böyle taze otların bir olduğu noktaya getirdim. Burası çok güzel ot bakımından. İşimiz de eve gitti. Şu an öğleden sonra bir iki civarı. İşimiz eve gitti. Şimdi yavrularını emzirir. Akşam da gider detaylı bir şekilde çekim yaparım. Şu manzarayı size göstermek istedim. Kar yeni kalkıyor. Çiçekler açmış taze. Koyunlarımız bundan besleniyor. Ve etleri çok lezzetli oluyor bu yüzden. Şimdi size arkadaşlar yavruları detaylı bir şekilde göstereceğim. O yüzden dışarı alacağım. Bu erkek. Erkek. Bu da erkek. Tosun gibi olmuş herhalde. Bu bilmiyorum ne olduğunu. Bu diş, bu ne ya? Bu dişi. Bakalım oğlum. Bu da erkek. Bu da erkek arkadaşlar. Evet arkadaşlar gel. Kızım gel. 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 Yavrularımız bunlar arkadaşlar. Kangal Bozo'nun efsane yavruları bunlar. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Aslan parçası dur. Şimdi ilk kez dışarı çıktıkları için arkadaşlar çok şaşkınlar, tedirginler. Hepsi de tosun gibi maşallah. Dayım çok iyi bakmış. Kızım. Aslan parçası. Şu erkek arkadaşlar. Şu boynu beyaz da erkek. Bu da erkek. Bu dişi herhalde. Bu da bozoya bayağı benziyor. Ayakları biraz siyah. Bakın şu erkek de. Bu da erkek arkadaşlar.
Bozoklar. Junior bozolar. Sen niye oğlum kalkmıyorsun? Bu da erkek. Hadi sen de git biraz. Bu hiç hareketli değil. Biraz tedirgin mi acaba? Dudakları falan da. Fenaymış keratan. Aynı bozoya benziyor. Bakın arkadaşlar, yüzü sarı. Yüzü siyah. Kendisi sarı. Bozok sen ne yapıyorsun oğlum? Gel kızım gel. Gel gel. Şşt. Kerata. Bozo. Baya benzemiş bozoya ya. İlk kez dışarı çıktıkları için biraz ürkekler arkadaşlar. Bozoklar. Ama çok benzetmiş yani. Dişimiz bayağı bozoya benzetmiş yavruları. Çok andırıyor bozoya. İnşallah güzel bir şekilde bakacağız. Amcam alacak, ben alacağım. Güzelce büyüteceğiz. Bu da fenaymış arkadaşlar. Bu da bozonun kaleminde yani. Bunlar ikisi de erkekler. Tabii seçimi cesarete göre yapacağız arkadaşlar. Cesarete göre seçim yapacağız. Bakın şunun ağzı, şu alttakinin ağzı daha büyük. Tabii ağza göre değil de cesarete göre yapacağız. Bozok, o da bozok, bu da bozok. Hep bayağı aynısı bozonun. Bunlar daha çok benziyorlar. Keratalar. Aslan parçaları. Tabii dişimiz biraz bize küstü arkadaşlar. Haydi haydi. Bakın. O zaman atılacak. Şimdi bunları içeri koyacağım. Gerçekten bakın bayağı da doymuşlar arkadaşlar. Dişi gelip bunları emdirmiş. Yavrularımız bayağı doymuş. Kerata gitti. Bozok. Şşt. Gel seni de götüreyim gel. Sen burada kalma. Vallahi çok şu anda hangisini alacağım konusunda. Bakın bunlara boğuşuyorlar burada. Şimdiden antrenman yapıyorlar keratalar. Hangisini alacağımı bilmiyorum. Tabii zamanla belli olacak. Bozo baba gel. Şu poşetleri buradan alalım. Köpeklerin ayağına ayağına takılmasın. Dişimiz burayı seçmiş onlar için. Geç bakalım sen de. Sen de bakalım. Bozo'nun verasetleri arkadaşlar bunlar. Şşş. Dişi gerçekten de çok böyle cazgır bir dişi. En çok da o bozoya benziyor. Dişin. Hangisi hırlıyor böyle? Hırr. Arkadaşlar bu hırlıyor. Haydi dostum. Haydi aslanım. Yakala kurtları. Keratalar şimdiden alıştılar resmen. Bakın arkadaşlar, Bozo'nun ailesi. Junior Bozolar. Çok da benzetmiş Bozo'ya.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Anneleri gelsin bunların üzerine. Yavrularımız biraz da süt emsinler. Bu dişi var ya, ortadaki dişi çok cazgır. Kerata ya. Aynı bozo ya. Çok merak etmiştiniz arkadaşlar. Bakın. Bozoklar böyle.